Kadın. Ana.
Kavga ediyorlar, çarpmış, hala daha devam ediyor. Dikkatini dağıtmış adamın.
Lan kadının beliyle sırtı bak öne vurdu, sırtını tutuyor kadın.
Evet arkadaşlar.
Ana.
Şimdi Among Us oynuyoruz bugün. Among Us.
Araba pert oldu zaten.
Sana Hemen şöyle dünyamıza girelim.
En az kaç? 20-30 var mı?
Bizim İshak vardı.
30, 40.
Hadi be, kırmızıyı kapmışlar.
Eniştemle o komşusu şimdi Cumaköy'de.
Ben de ne olurum? Aha.
Hı.
Ford Focus aldı 2005 model, 2008 6 model o
Beyazla impostor olunurum ki. Bakalım impostor olacağız mı?
orta kasa.
Hadi. Hadi.
Dizel 160 binde.
İmpostorluk.
Şey de arıyor.
Murat
Şeyma da araba alacak.
İmpostor. Hadi be.
Otomatik vites istiyor. Muharrem'in kızı bizim ya.
ne alaka?
İmpostor değilim.
He?
Niye?
Neyse arkadaşlar, ben bir impostor olacağım.
Binmek için ya.
Son tekrar başlatırım. Şimdilik durdururum.
Size mi soruyor?
Arkadaşlar ben impostor falan olamıyorum. Hadi bay bay.
Dünya Sağlık Örgütü.